Yeşilçam filmleriyle birçok televizyon dizisinde rol alan Tolga Savacı, eşi ünlü yazar Nermin Bezmen'le A B D'ye yerleşme kararlarını ve Türkiye'deki dizi sektörünün sorunlarını Amerika'nın Sesi'ne anlattı.
Yani Türkiye'deki yaşanan değişimlerden sonra e, başka bir yerde e, sanata ve hayata devam etmenin belki bizim için daha doğru olacağını düşündük eşimle beraber, Nermin'cimle beraber ve öyle bir karar aldık. Birkaç ülke vardı kafamızda. Tabii Amerika'da burada yarı kurulu bir düzen de vardı. Hem e, yani birçok sebepten dolayı. Dolayısıyla e, Amerika'yı ilk başta denemek için karar verdik ve buraya geldik. İşte yaklaşık iki, iki buçuk yıldır da buradayız. Benim İngilizcem iyi, İtalyancam iyi, Fransızcam iyi, Türkçem iyi. Böyle pratik biraz Arapça <laughs> falan da var. Yani lisanım, lisanlarım çok iyi. Zaten yani ona da çok güveniyorum. Dedim ki yani Türkiye'de istemediğim bir projenin içinde yer alıp aktör gibi olmaktansa giderim herhangi bir ülkede pompacılık bile yaparım ki dört lisanla ben illa bir şeyler bulurum diyordum.
Türkiye'den en çok oğlunu özlediğini anlatan Tolga Savacı, yakın arkadaşlarının birçoğunun da başka ülkelere yerleştiğini söylüyor.
Vallahi Türkiye'de özlediğim çok şeyi ben artık burada buluyorum. Çünkü benim çocukluğumdaki Türkiye çok e, uzaklarda kaldı. En çok oğlumu özlüyorum. Sevdiğim, çok sevdiğim bazı arkadaşlarım var. Çoğu da Türkiye'den maalesef e, başka yerlere doğru hicret etti. E, ama e, yani benim çok özlediğim, sevdiğim Türkiye benim hayallerimde kaldı. Burada benim özlediğim Türkiye'ye çok yakın bir insan görüyorum. Naif, saygılı, güven, güven ön planda. Yani siz bir şey söylediğiniz zaman size yalancı gözüyle bakmıyor. Dolayısıyla valla çok özlediğimi söyleyemeyeceğim. Çok üzülüyorum ama çok özlediğimi söyleyemeyeceğim.
Türkiye'deki dizi ve film sektörünün durumunu da değerlendiren Savacı, görsel sanatlar üzerinde siyasi baskı olduğu ve senaryoların gelen baskıya göre değiştiği görüşünde.
Politik baskı var dizilerin üstünde. Yani ona göre de hemen senaryolar değişiyor. Bakıyorsunuz biri diyor ki oradan benim diyor ceddim bu değildi diyor falan. Benim ceddim diyor ata binerdi diyor. Bütün ced bir anda ata binmeye başlıyor. İşte biri diyor ki benim bilmem neyim diyor bacım böyle gezmezdi diyor. Bir anda bacılar kapanıyor. Yani aslında Osmanlı zamanında Türkiye böyle değildi. İşte Osmanoğulları'nın da bir sürü resimleri paylaşılıyor. Aslında reyting baskısından ziyade bir başka bir baskı var Türkiye'de görsel sanatların üstünde. Ve o bu mantığa da uyum sağlayan yani işte çalışmalar yapılıyor. Çok güzel işler de yapılıyor arada. Çok güzel işler de yapılıyor. Bazen reytingleri tutmuyor gibi gösteriliyor.
Ee, bazen işte öyle oluyor, bazen böyle oluyor ama yani ben Türkiye'de şu anda bütün sanatçı arkadaşlarıma ve yapımcılara Allah yardım etsin diyorum. Yani e, değişik.
Türkiye'den herhangi bir dizi ve film projesiyle ilgili planı ve beklentisinin olmadığını anlatan Savacı, A B D'de çalışma izni için resmi prosedürlerini tamamladıktan sonra buradaki potansiyeli değerlendirmeyi düşündüğünü söylüyor.
Ufak tefek bir şeyler geliyor ama açıkçası şu anda Türkiye'de herhangi bir projeyle ilgili bir e, niyetim, e, beklentim yok. E, işte bu dediğim gibi bu prosedür oluştuktan sonra e, Union'a üye olup burada muhakkak üye olmanız gerekiyor e, e, sendikaya, oyuncular sendikasına. E, dolayısıyla ondan sonra burada belki bir şeyler deneyeceğim ama yani e, Türkiye ile ilgili herhangi bir beklentim veya projem yok.
Yeşilçam filmlerinde ve çok sayıda televizyon dizisinde rol alan Tolga Savacı, yer aldığı projeleri ve oyunculuk kariyerini değerlendirdi.
Yani hemen hemen e, içinde bulunduğum projelerin yüzde doksanında e, iyi ki bulunmuşum dediğim projeleri seçtim. Zaten belki de en büyük sıkıntılarımdan biri benim Türkiye'de oydu. Çünkü siz seçici olduğunuz zaman yapımcılar pek hoşlanmıyor bundan. Çünkü her proje yapımcının çocuğu. E, benim çocuğumu beğenmedi diyor adam. Ya kızıyor size. Ama e, şey niye ya keşke bunu yapmasaydım dediğimde valla çok dediğim gibi olmadı. Çünkü hep böyle bir şeydim. Seçici. Samanyolu var. Mesela diziydi, televizyon dizisiydi. Ee, e, işte Temel abinin çektiği, Temel Gürsu'nun çektiği e, Sekreter var. Yani ben tabii bunu ben kendim yorumlamıyorum. Yani seyircilerden veya e, sevenlerden gelen şeye göre. Çünkü benim ben bunu çok iyi oynadım demek abesleşti galiba. <laughs> Yani biraz egoizm ama şey yani gelen oyuncu olarak tatmin oldum. Benim bir sürü projem var. Çoğunda da ben tatmin oldum aslında. Hayal kırıklığı yaşadığım projelerim de oldu. Yani çok iyi niyetle başladım. Ee, ama bizim düşüncemizde, bizim bakış açımızla, benim hayallerimle hiçbir şekilde bağdaşmadı. Onlar da oldu ama genel olarak ben yaptığım işlerin çoğunda mutlu oldum.
Tolga Savacı, Aydan Şener ve Yaşar Alptekin'le başrollerini paylaştığı T R T'de yayınlanan Samanyolu dizisinin en beğendiği projelerden birisi olduğunu söylüyor.
Çok güzel bir ekip kurmuşlardı, Allah rahmet eylesin. Yani Enver abi yaşıyor mu bilmiyorum. İşte yapımcı Enver Özer'le Osman Yağmurdereli'ydi. Osman abi rahmetli oldu. Enver abi inşallah yaşıyordur. Yani çok özenerek bir proje yapmışlardı. Bir de en büyük şansımız bizim o projede. Proje Eylül aylarında başlayacaktı. Fakat bir sıkıntı oldu T R T ile. Ee, ve Proje Aralık ayına kaldı başlangıcı. Ya Kasım sonu ya Aralık ayına kaldı, öyle bir şey. Yani bizim önümüzde, elimizde senaryo varken iki üç ay senaryo okuma şansı oldu. Türkiye'de en büyük lükslerden biridir. Türkiye'de sizi arar yapımcı, der ki Tolgacığım, tam sana göre bir projemiz var. Seni düşünerek hazırladık. İşte günlerden Perşembe. Seni düşünerek hazırladık bu projeyi. Bilmem ne ıvırdı zıvırdı. İşte abi gönderir misiniz? Bir de o zamanlar internet, e-mail ıvır zıvır yok. Ee, şey, işte ne zaman başlamayı düşünüyorsunuz abi? Pazartesi. Abi bugün Perşembe. <laughs> Siz beni düşünüp projeye nasıl başladınız? <laughs> Daha el sıkışmadan. Türkiye'de böyle maalesef bir şey var. Yani Samanyolu'nda bizim en büyük lüksümüz önümüzde bir iki iki buçuk ay senaryoyu okuyup oradaki kişiliklerle bütünleşip o kişilere ee, yaşamak lüksümüz oldu. O çok önemli bir şeydi bence.
Tolga Savacı, A B D'ye ilk geldiğinde bir süre klasik otomobillerle de ilgilendiğini, ancak medyada bu konuda abartılı haberler çıktığını anlatarak henüz bu konuda kayda değer bir faaliyetinin olmadığını söyledi.
Benim şimdi hobimdi o Türkiye'deyken. Birkaç tane klasik arabam vardı. Çok uğraşıyordum. Çok da sevdiğim bir şey. Bir şeyi böyle e, alıp hayata tekrardan geri kazanmak. Yani e, arabayı alıyorsunuz paslanmış veya işte biraz e, bozulmuş. Onu tekrardan olduğu fabrikanın ürettiği hale geri getirmek. Benimki biraz daha da şeydi. E, yüzde yüz orijinal yapmıyordum arabayı. İlla böyle bir işte dört disk fren ekliyordum üstüne. Hani e, modern teknolojinin getirdiği ama arabanın orijinal görüntüsünü bozmayacak bir sürü şey de ekliyordum. E, o bir hobiydi benim için. Burada böyle bir iki tane şey oldu. E, talep geldi. Onlara cevap verdim ama tabii Türkiye'deki var olan vergi oranlarıyla klasik araba ithalatı Türkiye için mümkün değil. Yani e, diyor ki bir kere mesela ben, benim burada beş bin dolara alabildiğim bir tane veya üç bin dolara alıp restore etmek için başlayabileceğim bir arabayı Türkiye Cumhuriyeti diyor ki ben diyor bunu on sekiz bin dolar sayarım diyor. İlk başta işte benim zaten hobim olan o eski Amerikan arabaları ile ilgili birkaç talep vardı. Onlarla ilgili birkaç şey yaptım ama tabii o farklı bir şekilde aksetti Türkiye'deki gazetelerde de. Sanki ben üç beş tane burada tamirhane açmışım, şey yapıyorum gibi. Bizim magazin basını biliyorsunuz biraz şey e, e, hormonlamayı seviyor haberleri. <laughs> Ama e, hem öyle bir şeyler oldu. Tabii onun için herhangi bir yasal şeyiniz gerekmiyor. Alıp satabiliyorsunuz bu tür şeyleri. E, şimdi benim yeni yeni bu yasal prosedürüm oluştu. İşte bundan sonra bakacağız önümüze.